Evet. Oyun çok uzun e, sürmedi. on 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 beş hamlede e, mat oluyor rakibim. Hemen göstereceğiz hamleyi. Rakibim başlıyor burada. E dört oynuyor. E dörde C altı geldim. Karokan savunması yapıyorum. Rakibin devam yolu şöyle oluyor. D dörtlü oynuyor, tamam mı? Şey D dört diyorum aman. C dört geldi. C dört gelince şimdi D dördü engelledi. Ya da oynamamayı mı tercih etti? Ne yaptıysa artık. Ben burada bir hemen atağa kalkıyorum atla. Merkez piyonunu alarak at F altı. Adam atıyla tutmadığı için. At F üç gelmiş. At F üç tam gelişim hamlesi olabilir ama E dördü direkt erken bir aşamada bırakıyor. Ataları E dördü patlatıyorum. Atalı E dört. Rakibim şimdi geliyor B birdeki atını C üçten ver diyor bu at diyor. Ee, rahat takılmasın senin bu atın diyor. Ben de hemen vermedim onun atımı hemen. Atımı tekrar geri çektim. At F altı. At F altıya adamın e, H ikide bulunan piyonu H üçe sürmüş. Fikri şu. Ee, ileride bu piyon sürüşleri ciddi manada ona büyük zayıflık olarak geri yansıyacaktır. Ki bir tane E piyonunu sürdüm burada fili e, nereden sokuyorum biliyor musun? Bu başlangıç karesinde ya bu arkadaşımız. Buradan çıkartıyorsun kardeşim. Tamam, buradan bekliyorum fil D altı. Normalde aslında bu piyonun önünü engelleyen bir fil hamlesi ama bir bildiğim var ki piyonu hemen ileri atmamın, atmamamın pardon atmamamın bir nedeni var. Bu piyonları hemen atmamı, atmamamın bir sebebi var. Bu fili geliyorsun. Tamam mı? Şimdi burada rakibin kendisi G üç sürmüş. Filini G ikiden de koyabilirmiş. Ee, G ikiden çekmesine gerek kalmadı. Çünkü ben F sekizdeki fili D altıdan yerleştirdim. Fil D altı karesine hemen cukkadan oturduk. Bir taraftan bu fil e, rakip at tarafından istenme durumu var. Şu C üçteki at hemen E dörde konabilir mi? İmkan, yani imkansız demeyeyim, çok zor at E dört gelmesi. Bu, e, bu F altıdaki atımız rakibin atının buradan E dörde girmesini engelliyor. Yani e, oynayamaz o kolay kolay diyorum. Devam edelim. Rakibim fil D üç gelmiş. Fil D üç ile ancak mümkün olabilir şimdi bu. At E dört temposu geleceği için bu fille at aynı renkte olduğu için özellikle fil e, bu siyah renkte olduğu için at buraya şimdi çok rahat bir şekilde konabilir. Ver atı ver fili e, mantığıyla oynadığı için burada bir tane belki C beş oynasaydım şöyle bir sıkıntı var. E, nasıl bir sıkıntı biliyor musun? E, bunu sürdüğüm zaman bu piyonu hemen at B beş tarzı bir çatala maruz kalıyorsun. Öyle bir problem var. O yüzden hemen sürmedim bu piyonu. Bunu sürdüm. Şu piyonu. A altı piyon sürüşü yaptım burada fil D üç hamlesine. A altı. A altıya şimdi E, oynayacağım diyorum. Rakibim de burada A dört oynuyor. Aslında böyle de oynayarak daha kötü bir şey yaptı bu piyon hamlesiyle rakibim. Neden mi? Şimdi bu fil bir kere burada. E, buradan konabilecek duruma geliyor filim. O yüzden ben yani rakibin yaptığı hata ha, hata diyorum. E, e, ya, yaptığı hamleyi ben biraz hatalı buluyorum. Tamam, ben de biraz zayıflık buradan ama konamaz rakip at buraya kolay kolay. Çünkü yani vezir burada, belki fili sokabilirim ama gerek yok buraya koymaya. Çünkü bu piyonu sallayacağım, arkadan bu atı sokacağım buradan. Olay fena bir şekilde geliyor. A dört oynuyor burada, A dörde. Şimdi e, A altı sürmemin nedeni bu işte. Hemen C beş oynasaydım at B beş gelecekti. O yüzden şimdi bu piyonu sürdüğü için bu piyonu buraya atabiliyorum artık. C beş. C alttaki piyonu C beşe attım. Fikir şimdi artık çok net. Atımı sokacağım buradan. Filimi en arkaya çekeceğim. B üç sürüyor bu rakibim. B üç yapınca şimdi o da filmi B ikiden çekmeyi düşünüyor. En uzun çaprazdan ata doğru bakış atıp. Ama ben daha hızlı geliyorum. B üç hamlesinden sonra at C altı geldim. At C altıya şimdi rakip fil B iki geliyor. Fil B iki hamlesinden sonra file dikkat ettiyseniz e, D alttaki filin e, en arkaya atılıyor. Atın konumuna çekiyorum. B sekiz karesine. Şuraya yani. Fil B sekiz çektim. Çok da değişik bir hamle. Şimdi bu bir de D beş piyon yarması da olabilirdi. Ee, gösterdiğim hamle fil B sekizden sonra rakibin D üçteki fili C ikiye konuyor. Aslında burada kendini sıkıştırdı bir noktada. Fil C iki ile beraber fil C iki hamlesinden sonra şimdi D beş geliyor. D beş, D beş, D'deki piyonu çift sürdüm. Buradan ver diyeceksin şimdi e, piyonla bu atı. Adam buradan kırabilirdi. Kırmama, kırmamayı tercih etti enteresan bir şekilde. Rakip burada piyonu sürmüş. Ee, bize oradan ekmek e, çıkar mı düşüncesinde herhalde anlaşılan bu piyon sürüşüyle birlikte D ikideki piyon D üçe sürse hani ne yazabilir diyorum ama yani imkansız artık onu sürmen diyorum. Çünkü D beşteki piyonu almadın sen C dörtte diyorum. Ben de D dörtte üstüne doğru gidiyorum. Ver buradan atı diyorum şimdi mesela piyonla. Adam oralı bile değil, şahı hali hazırda merkezde olduğu için rok atıyor. Halbuki kötü bir tercih bu. Rok at atması rakibin.
Kısa rok hamlesinden sonra üstünlüğü komple burada bize saldı rakip, tamam mı? D çarpı C üç kırdım. Atını alarak oynadım. Bir de piyon feda ediyorum burada atını alarak. Buyur diyorum, benim fili, benim piyonumu alabilirsin diyorum rakip file. Hay hay diyor, kırayım diyor şu senin piyonunu dedi fille. Şimdi onu yapınca bir de at D dört geldim. At D dört hamlesi geldi. C alttaki atı D dörde soktum. Buradan ver atı diyorum. Yine piyon sayesinde mükemmel bir şekilde destekleniyor. Bu, bu at aynı zamanda bu D sekizdeki vezir de tutuyor bu atı. Yani rakip at atı sökerse ee, veya atıyorum adamın mesela bu fili atı söktüğünü varsayalım. Bu piyon çok güçlü kalacak. Dolayısıyla sökme işlemi olmuyor. G dört oynuyor burada. Karşı saldırıya geçiyor. Halbuki ben daha hızlı bir sal daha hızlı geliyorum burada G dört piyon sürüşüne karşı. G dört hamlesinden sonra D sekizdeki veziri D altıya çektim. Vezir D altı. B sekizdeki filin konumuna dikkat ettiyseniz bu fil vezir bataryası oluyor şimdi. Genellikle bu tip bataryalarda yüzde yüz genellikle rakip mat olmaya yakın. Hatta mat bile oluyor bir, bir, bir seferde. Yanlış bir yere oynadığını varsayalım. Ki rakip vezirini yanlış bir yere koyuyor. Yani atını boşa koyuyor. Ki bu yapacağı son hatalı hamle olabilir. Vezir D iki. Vezir D ikiye önce bir atını alarak şahlıyoruz. Hem veziri isteyerek de geliyorum. At alır F üç şah. At alır F üç şahtan sonra şöyle geldik abi. Konduk buraya bir güzel. Ver buradan şah. Ver buradan şeh. Yani veziri ver diyoruz. Adam şahını buraya kaçırıyor. Halbuki bende de biraz uyanıklık, yani uyanıklık da değil. Burada biraz bir tık acele ettim. Adamın şahı zaten en köşede. Sen niye bir de vezirini alıyorsun ki? Üh. Neyse devam edelim. Şah H bir kaçıyor en köşeye. Bir tane giderek vezirini alalım rakibin. At çarpı D iki vurduk. D ikideki vezirden kurtulduk. Rakip C üçteki filini şimdi D ikiye koyuyor. Atımı alarak fil çarpı D iki vuruyor. Ve fil çarpı D iki hamlesinden sonra bu fili saptırdık ve şimdi anlık bir mat var. D altıdaki vezir buraya doğru bakıyor. Şuraya. Son darbeyi yapıştırıyoruz vezirle. Fil alır D iki hamlesinden sonra rakibin yaptığı fil alır D iki hamlesinden sonra D altıdaki vezir H ikiye doğru konuyor ve mat. Vezir H iki güm. Yani düz düz mat oluyor. Fil vezir bataryasından dolayı. Hiç rok atmama bile gerek kalmadı. Anlık bir mat ve özellikle oyun ortası oyun ortasında mat oluyor rakibim.
Yani bildiğiniz mat. Evet. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğenip e, abone olursanız bir de üstüne yorum da atmayı da unutmayın diyorum şimdiden. Yani şey, düşüncelerinizi çok merak ediyorum yani nasıl bir oyun tarzı bu diye soranlar yazabilirler bana buradan diyorum şimdiden. Size seviyorum. Ee, cansınız. Görüşmek üzere diyorum. Bay bayın.